Ne?
Nerede?
Türkiye.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Hazırım.
Aybige, ailen de yardımcı olabilir. Seslerini duyabiliriz. Yüksek sesle yardımcı olabilirler sana.
Evet.
Oyunumuzun kuralını programımızın başına hatırlayalım mı?
Hatırlayalım. Çok güzel olur.
Ee, sorumuz gelecek, seçeneklerimiz gelecek.
Hı hı.
Serkan seçenekleri ve soruyu okuyacak. Ardından cevap vereceksin. Yani üst üste konuşmamaya özen göstereceğiz. Anlaştık mı?
Tamam. Anlaştık.
Aynı zamanda zamanla yarıştığımızı da unutmayalım.
Evet.
doksan saniye çok çabuk geçiyor.
Hızlı cevaplar vermeye çalışacağız.
Evet.
Sadece üst üste olmayacak.
Evet.
Peki. Aybike hazır. Çok hazır geliyor sesi.
Sen de çok hazır görünüyorsun.
Çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Evet, hazırım.
Başlasın. Ne, nerede Türkiye? İlk sorumuz Ayder Yaylası. Rize mi Kırşehir mi?
Rize.
Güzel başladık. Yavuz Sultan Selim Köprüsü İstanbul mu Bolu mu?
İstanbul.
Olabilir miyim? Doğru cevap. Mudurnu Evleri Antalya mı Bolu mu?
Bolu.
Üç doğrumuz oldu. Prens Adaları İstanbul mu Gümüşhane mi?
Gümüşhane.
İstanbul olacakmış. Termessos Antik Kenti Antalya mı Balıkesir mi?
Balıkesir.
Antalya olacakmış. Süleymaniye Camii İstanbul mu Balıkesir mi?
İstanbul.
Dört doğrumuz var. Kuşadası Aydın mı Rize mi?
Aydın.
Evet, beş doğrumuz oldu. Anamur Mamure Kalesi İzmir mi Mersin mi?
Mersin.
Doğru cevap. Son otuz saniye. Sapanca Gölü Eskişehir mi Sakarya mı?
Es- Eskişehir.
Olabilir mi görelim? Sakarya olacakmış. Gevher Nesibe Tıp Tarihi Müzesi Sakarya mı Kayseri mi?
Sakarya.
Kayseri olacakmış. Uzungöl Trabzon mu Rize mi?
Rize.
Rize mi acaba? Trabzon olacakmış. Son on saniye. Göynük Evleri Antalya mı Bolu mu?
Bolu.
Olabilir mi? Evet, doğru. Ahi Evran Camii Kırşehir mi Sivas mı?
Sivas.
Böylece sekiz doğruyla yarışmamızı tamamlamış olduk.
Böylece
Tebrik ediyor.
hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal.